Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Çetinkaya bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Pelin Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Evet hocam, şimdi aslında e, yani hane halkı beklentilerine geleceğim ama o hane halkındaki beklentilerdeki iyileşmeye sebebiyet veren uygulanan politikalar. E, Merkez Bankası'nın faiz indirim serüveni, e, bu süreç içerisinde işte ekonomik büyümeye ilişkin beklentileri sizinle şöyle bir değerlendirelim isterim. Öncelikli olarak geçen haftaki Merkez Bankası'nın şöyle bir kararının üzerinden genel olarak geçelim. Metinde ifade edildiği üzere bir faiz indirimine kesin gözüyle bakar mısınız Aralık ayına ilişkin, yoksa biraz daha bekleyen bir Merkez Bankası ama kapı da aralayan bir Merkez Bankası mı olur? Ne dersiniz?
Şimdi aslında e, Pelin Hanım, şimdi geçen yıl Haziran'da başlayan enflasyonla mücadele programı bugün on yedinci ayını tamamladı.
Hı hı.
E, aslında Merkez Bankası'nın politika tercihine baktığımızda aslında e, hem liralar, liralaşmada, lirada stabilizasyon hem de dolarizasyonda ciddi bir çözülme olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. E, tabii pe-, e, para politikası metnine baktığımızda evet, özellikle göze çarpan nokta şuydu. İş talepte bir yavaşlama var. E, hizmet tarafında iyileşme sinyalleri net bir şekilde gözüküyor. Ve özellikle de belki de daha önemli noktanın, e, maliye politikasının desteğinin varlığını ifade etmesi oldukça olumlu olarak algılandı. Ama ben bunu şu şekilde ifade etmek istiyorum. Özellikle ekonomideki faiz indirim sürecinden daha ziyade ben, e, ekonomide yeni dezenflasyon sürecinin daha yeni başladığını, e, ve bu şekilde algılanması gerektiğini düşünüyorum.
Hmm.
Yani belki önümüzdeki dönemdeki üç Aralık bizim için çok çok daha önemli olacak. Yani hem açıklanacak enflasyon rakamı, hem faizin ne olacağı, hem de ne zaman indirileceği noktasında, ne oranda olacağı ve ne zaman indirileceği noktasında bize net ve detaylı bir bilgi ortaya koyacak gibi gözüküyor. Ee, aslında şu anda şu da var, yani bütün piyasalar, e, Aralık ayında bir faiz indirimine odaklanmış gibi gözüküyor. E, hatta birçok kişi, e, net gözüyle bakıyor.
Evet.
Ama ben Pelin Hanım burada ben biraz daha farklı düşünüyorum. Yani özellikle Kasım ayı enflasyon rakamlarında açıklandığında e, gene koru halinde Ocak ayına ertelenmiş bir, e, faiz indiriminin görme ihtimalimizin ben çok çok yüksek olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani şimdi baktığımızda işte erken indirim aslında hep bir şu anda bir dezenflasyon sürecindeyiz. E, dezenflasyon sürecinin, e, sekteye uğramaması noktasında bence Merkez Bankası'nın çok da, e, aceleci davranmaması, yani piyasa beklentilerine paralel olarak Aralık'ta değil de Ocak ayında bir faiz indirimine gitmesi daha sağlıklı sonuçlar ortaya çıkartacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani burada aslında birkaç tane temel dinamik var. Yani bunlardan bir tanesi, e, Merkez Bankası da ben bu şekilde yapacağını düşünüyorum. İşte Ocak ayında yıllık enflasyonu görecek. Yani on iki aydaki gelişmeler net bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Hem de burada belki daha önemli nokta, Asgari ücretlere ne kadar bir zam geleceği.
Hmm.
Yani şu anda piyasada çok fazlasıyla tartışılıyor bu. İşte yüzde yirmi beş mi, otuz mu, otuzun daha üzerinde mi? Ve daha da önemli nokta belki de fiyatı yönetilen ve yönlendiren mallar. Yani doğalgaz başta olmak üzere elektriğe ne gibi ne ya da ne oranda zam yapılacağını görüp ondan sonraki süreçte faizin ne olacağı noktasında bir karar ortaya koyacağını düşünüyorum. Hatta ben şunu da ifade edeyim. Belki dün gelen rakamlar bu söylediklerimi biraz daha destekler mahiyette olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Dün biliyorsunuz iktisadi yönelim anketi geldi, reel kesim güven endeksi. Burada belki de enflasyon noktasında biraz önce biz e, sektörel bazda enflasyon on iki ay sonra enflasyon beklentilerini gördük ama reel kesim güven endeksinde üretim maliyetinde artış bekleyen e, iş yerlerinin Ekim'de yüzde elli yedi olan oranı Kasım'da altmış iki nokta üçe yükseldi.
Yüksek.
Bakın bu çok çok önemli. E, yani bu açıdan baktığımızda e, sanayide göstergeler faiz indirimi içinde hala zamanın olduğunu net bir şekilde gösteriyor.
Hı hı.
Yani e, muhtemeldir ki bu dinamikleri göz önüne alarak önümüzdeki dönem içerisinde bir e, faiz indiriminin yani Kasım veya Aralık'ta değil de Ocak ayında e, bir indirim şeklinde gerçekleşmesi piyasa açısından ben daha sağlıklı sonuçlar ortaya çıkartacağını düşünüyorum.
Şimdi yani o Aralık ayında gerçekleşecek olarak maddeleri aslında alt alta sıraladığınızda hemen ben içerisinden şöyle bir asgari ücreti de çekeyim hocam. Yani asgari ücret konusunda tartışma epey bir var. Ücret fiyat geçişkenliği epey bir tartışılıyor. Bu süreç içerisinde merkezin e, ileriye dönük endeksleme e, gibi bir ifadesi oldu ki e, Cevdet Akçay'ın, Profesör Ce, e, Doktor Cevdet Akçay'ın ileriye dönük endeksleme yapmamız lazım. Bir atalet var, bu ataleti kırmak gerekiyor. Zamanı şimdi bu zamanlama, yani yapılacaksa en uygun zaman bu zaman demişti Akçay. Dolayısıyla yani önümüzdeki süreçte ileriye dönük endeksleme yapılması e, dahilinde bir enflasyonist baskıdan bahsedebilir miyiz? Yoksa burada atılacak, konuşulan e, o siz piyasanın da içerisindesiniz aynı şekilde, yani üretim tarafını da e, çok hakikaten danışmanlık da yapıyorsunuz bu anlamda. Yani oradaki okunan şey nedir? Yoksa bu da, burada atılacak bir adım mesela istihdama kadar gidebilecek, sirayet edebilecek bir e, yola mı e, aslında doğru bizi götürür? Ne dersiniz?
İşte Pelin Hanım, şimdi bunu iki, iki noktada düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi e, özellikle asgari ücret alanları bir kenara koyarsak e, hem firmalar açısından hem de Merkez Bankası'nın enflasyona mücadelesi açısından e, geleceğe yönelik bir enflasyon beklentisine göre bir asgari ücret belirlemek avantajlı gibi gözüküyor. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Ama tabii ki burada dikkat edilmesi gereken temel nokta veya temel dinamiklere baktığımız zaman burada sadece sanayici veya da enflasyon dinamikleri açısından düşünmek biraz bizi hataya götürüyor. Yani şu anda Türkiye'de ciddi anlamda veya beş milyonun üzerinde bir asgari ücret alan kesimden bahsediyoruz ki zaten asgari ücret bir taban fiyat politikası olduğundan dolayı sadece asgari ücretleri kesimini ilgilendirmiyor. Yani diğer taraftan üst bant grubunda maaş alanların da asgari ücret oranında artış beklentisi içerisine girmesi ve daha doğal olarak önümüzdeki dönem içerisinde enflasyonla mücadele açısından bir sıkıntı ortaya koyabileceği beklentisi var. E, tabii ki burada E, Sayın e, Akçay'ın ifade etmiş olduğu yaklaşım özellikle enflasyonla mücadele açısından e, ya da e, asgari ücret artışının enflasyon üzerindeki geçişkenliği açısından bir avantaj sağlayacak. Ama benim tahminim zaten şu andaki mevcut göstergelere veyahut da dinamiklere baktığımızda şu anda Merkez Bankası'nın en son para politikası e, enflasyon raporundaki beklentisi yüzde on yedi buçuktan yirmi bir seviyesine yükseltildi. E, muhtemel ki üst bantta yirmi altı olarak belirlendiğinden dolayı e, benim tahminim yirmi altı artı dört şeklinde yüzde otuzluk bir asgari ücret artışının e, önümüzdeki dönem içerisinde ben fiyatlanmaya başlayacağını düşünüyorum. Ama tabii burada dikkat edilmesi nokta, gereken nokta şu, e, benim tahminim ki Merkez Bankası da bu şekilde düşünüyor. Yani yüzde yirmi ile otuz bandında enflasyonist etkinin ben biraz daha sınırlı kalacağını düşünüyorum. Ama yüzde otuzun üzerinde ilave bir asgari ücret zammı gelirse bu enflasyon dinamiklerinin önümüzdeki dönem içerisinde bozulma riski ve ihtimalini içerisinde barındırdığını da özellikle belirtmek istiyorum.
Peki şimdi hocam e, bunun istihdama yansımaları, hani diyoruz ya şu tartışma var. Mesela şu andaki reel faiz yeterli mi? E, ya da e, gerektiği ölçüde ifadesi çok önemliydi orada P P K metninde. Yani ister istemez şu tartışmaları beraberinde getirdi. Gerektiği ölçüde e, ise e, sıkılaştırma devam edecektir denildiği noktada bir önceki enflasyon raporu sunumunda başkan dedi ki faizi sabit tutmam ek sıkılaştırma anlamına geliyor. Bu da ister istemez gerektiği ölçüde değil daha fazla bir sıkılaştırma adımı oluyor diyor. Şimdi bunun biraz yansımalarını konuşalım istiyorum. Hakikaten reel faiz dediğimiz zaman bugün Türk lirasının önünde bir kalkan oluşturabilmesi açısından, dolarizasyonu hızlandırmayıp yani tekrar o geçmişi hatırlatmaması açısından, tahribatları yaratmaması açısından reel faiz ne ölçüde olmalı? E, reel faiz gerektiği ölçüde olmayıp daha fazla olduğu noktada da işte oradaki yaratacağı tahribatları birazdan konuşacağız ama hakikaten oradaki ayar ne olmalı? Alan ne olmalı?
Ya şimdi belki şu anda önümüzdeki dönem içerisinde tartışılacak konulardan bir tanesi bu. Yani e, enflasyonla faiz arasındaki alan biraz daha e, belki de ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Ama şurada bir hataya düşüyoruz biz e, Pelin Hanım. Aslında bakıldığında e, mevcut durum içerisinde evet e, enflasyona baktığımızda şu anda son iki aydır e, politika faizinin altında seyretmeye devam ediyor. Ve zaten bu algıdan dolayı da yavaş yavaş piyasada işte hadi e, enflasyonun altına, e, faizin altına, politika faizinin altına düşen bir enflasyon var. Hemen ivedi bir şekilde faizleri de aşağıya doğru çekelim algısı var. Bu tabii ki önümüzdeki dönem açısından çok ciddi bir riskli bir süreç. Hangi açıdan riskli bir süreç? Özellikle biz enflasyonla mücadele ediyorsak ve dezenflasyon sürecinin sekteye uğratmasını istemiyorsak bizim bu konuda çok da fazla acil davranmamamız gerekiyor. Yani bugün önümüzdeki dönem içerisinde baktığımızda beklenti noktasında bakın biraz önce e, piyasa katılımcıları anketini gördük. E, Burada özellikle reel sektörün ve hane halkının hala yüksek seviyede kalmaya devam eden bir enflasyon eğilimi var. Evet, hane halkında bir gerileme var. Yani yüzde yetmiş beş seviyelerinden altmış yedi, arkasından altmış dört seviyesine kadar geldi ama hala hane halkının on iki ay sonra enflasyon beklentisi piyasa profesyonellerinin ya da Merkez Bankası'nın ortaya koymuş olduğu enflasyon beklentisinden çok çok uzak. Yani mevcut durumda baktığımız zaman bizim bu enflasyon beklentilerini Merkez Bankası'nın enflasyon beklentilerine yakınsamamız gerekiyor. Bakın biraz önce reel sektörde konuştuk. Evet, yüzde ellinin altına düşen bir on iki ay sonra enflasyon beklentisi var ama hala bu yüksek kalmaya devam ediyor. Yani mevcut durumda evet biz şu anda ki önümüzdeki dönem içerisinde biz Merkez Bankası'nın ki Ocak ayında bir faiz indirim döngüsüne girdiğini düşünürsek zaten arkasından da enflasyon dinamiklerinde geriye doğru çekilme ortaya çıkacağından dolayı ben reel faiz noktasında ben bir sıkıntının ortaya çıkacağını zannetmiyorum.
Hı hı.
Yani hem faiz düşecek hem de aynı oranda belki de daha yüksek miktarda bir faiz geri çek-, enflasyon geri çekilmesini göreceğimizden dolayı ben reel faiz konusunda <clears throat> önümüzdeki dönemde bir ciddi, ciddi bir sıkıntı ortaya çıkacağını zannetmiyorum.
Peki e, istihdam tarafındaki yansımaları hocam. Yani şimdi hep tartışıyoruz, konuşuyoruz ya. Bugün baktığımız zaman işte e, manşet rakam tek haneye işaret ediyor ki bu kadar sıkı para politikasının içerisinde olduğu dönemde hakikaten güçlü bir istihdam piyasası olduğunu yansıtıyor. Ama bu bardağın dolu tarafı, bir de boş tarafından şöyle bakmayı tercih edelim. Atıl iş gücü tarafına bakalım. Orada da yüzde yirmi beşin üzerindeki bir seyir dikkat çekiyor. Belki burada biraz daha istihdam piyasasının, emek piyasasının niteliği açısından tartışmamız gereken bir dönem ama bu süreci nasıl okuyorsunuz? Yani hakikaten bugün baktığımız zaman sanayi tarafındaki o e, sıkı duruşun e, istihdama, manşete tam yansımaması ya da ileriki süreçte e, bunun yansıyacak olması ki çünkü bu atılan para politikasındaki en son etkilenen halka olduğunu biliyoruz ki emek piyasası.
Belki de e, Pelin Hanım bizi en fazla şaşırtan noktalardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Evet, iş talepte ciddi bir sıkılaşmadan bahsediyoruz. E, sanayi tarafı son beş altı aydır baktığımızda yıllık tarafta süre, sürekli ivme kaybediyor. İşte P M I tarafına baktığımızda altı yedi aydır elli eşik değerin altında, hatta gıda son gelen rakamlar gıda hariç alt sektörlerin tamamı elli eşik değerin altında olduğu için bir durağanlık süreci içerisinde. Tabii ki bu verilere rağmen hala güçlü kalmaya devam eden bir istihdam piyasası var. Belki de başta ifade ettiğim en fazla şaşırtan konulardan bir tanesi bu. E, tabii ki burada en son gelen belki üç, üçüncü çeyrek rakamları bize biraz daha net bilgi ortaya koyuyor. E, aslında baktığımızda üçüncü çeyrek rakamları biraz daha yaz sezonuna geldiği için hizmet tarafı güçlü kalmaya devam ettiğinden dolayı istihdam piyasası da biraz daha güçlü kaldı. Ama tabii ki önümüzdeki dönem içerisindeki dördüncü çeyrekle birlikte biz bu sıkılaştırma eğiliminden daha da artacağı bir süreç içerisinde olduğumuz için şu anda ben yavaş yavaş özellikle hizmet tarafındaki söz konusu canlılığın da bu son çeyrekte ciddi anlamda aşağı doğru geleceğinden dolayı istihdam piyasasında bir kaybın ortaya çıkacağını ben net bir şekilde söyleyebilirim. Ama tabii ki burada biraz önce siz biraz Geniş tanımlı işsizlikten bahsettiniz. Yani bu çok çok önemli. Yani atıl, ciddi anlamda atıl iş gücünden bahsediyoruz. Belki de burada ben daha önemli bir noktaya işaret etmek istiyorum. Burada özellikle genç işsizlik rakamlarında çok hızlı ve yukarı doğru artan bir ivme var. Belki daha da belki önemlisi NEET olarak ifade etmiş olduğumuz ne eğitimde de ne de istihdamda olan bir on beş ila yirmi dokuz yaş arasındaki nüfus var ki bu yüzde yirmi altı seviyesine geldi. Bu şu andaki mevcut durumda baktığımızda Pelin Hanım, şu ifadeyi özellikle belirtmek istiyorum. Yani üç milyonun üzerindeki gencimiz ne eğitimde ne de istihdamda. Yani yüz gençten yirmi altısı evde oturuyor. Hiçbir iş yapmıyor. Belki de bu, bu noktada ben şunu da değinmek istiyorum. Son dönem içerisinde basının da takip ettiğimiz kadarıyla bu konuyla alakalı da özellikle belirtmek istiyorum. İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu bir çalışma var. Yani göçmen işçi noktasında veyahut da göçmen işçilerin çalıştırılması noktasında bir takım argümanların yakın zaman içerisinde kamuoyuna ilan edeceği ifade ediliyor. Bence evet, bu geçici dönem içerisinde şu anda baktığımızda evet özellikle sanayi sektörünü çok iyi bildiğimden dolayı şu andaki mevcut durum içerisinde sanayide giderek büyüyen bir işsizlik problemi var.
Hı hı.
Yani diğer taraftan da iş gücü piyasasında giderek artan bir meslek, mesleksizlik problemi var. Yani bir nevi şu andaki mevcut dinamikleri göz önüne aldığımızda bir beceri uyuşmazlığı denen bir olguyla karşı karşıyayız.
Kesinlikle.
Ama şunu da ifade etmemiz lazım. Mevcut duruma baktığımızda evet göçmen işçi statüsünde Türkiye'de çalıştırmanın kolaylaştırılacağı nokta evet önemli olabilir. Kısmi olarak kısa dönemde bu sorunun çözülmesine katkı sağlayabilir ama biraz önce bahsetmiş olduğum üç milyonun üzerinde, bakın Pelin Hanım, bu çok ciddi bir rakamdan bahsediyorum.
Hı hı.
Ne eğitimde de ne de istihdamda olan bir nüfus var. E, bence bunların e, çok etkin bir eğitim politikasıyla e, hızlı bir şekilde bunların ekonomiye kazandırılması veyahut da üretime kazandırılması noktasında bir takım politika tercihlerini ortaya koyması Türkiye'nin e, gelecek dönemi açısından çok çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bugün e, demokratik fırsat penceremiz e, evet daha hala açık, hala genç nüfusumuz yaşlı nüfustan daha fazla ama o pencere yavaş yavaş kapanıyor.
Doğru.
Biz o avantajı da kaybediyoruz. Yani o avantajı kaybettiğimiz bir dönem içerisinde bizim bu tür politikaları ortaya koyarak özellikle gençlerimizi öteleyip bir kenara koymak e, ve onun yerine göçmen işçi transfer etmenin ben Türkiye açısından çok da sağlıklı bir sorun, sonuç ortaya çıkaracağını hiç zannetmiyorum.
Kesinlikle, yani avantaj belirli bir noktada bu e, entegre edilmediği noktada dezavantaja da dönebilir diyorsunuz aslında. Bu da oldukça önemli.
Evet.
Peki hocam, şimdi küresel piyasalar aslında orada da e, piyasalar o kadar hareketli ki Trump başlığıyla birlikte meşgul etmeye başladı. Dün bile, yani dünden bugüne baktığımız zaman işte Trump Bessent'e aday gösterdi. Dolarda işte bir düşüş, tahvillerde ve hisselerde bir yükseliş serüvenini ekranlara taşıdık. Bugün dönüp baktığımız noktada ise aynı başlığın tam tersini verdim. Dolayısıyla dedim ki Trump üç ülkeye tarife uygulayacak, dolarda bir güçlenme var dedim.
Türbülans, yani aslında daha göreve gelmeden türbülansı yaratmaya başladı başkan. Şimdi ilk dönemini de biliyoruz. Dolayısıyla hakikaten Türk lirası uygulamış olduğu bu politikalarla birlikte Amerika'nın şu anda uluslararası alanda yaratacağı tahribatlar karşısında ya da türbülanslar karşısında avantajlı konumda mı, dezavantajlı konumda mı yoksa nötr alanda mıyız? Ne dersiniz?
Yani çok güzel bir soru Pelin Hanım. Bu yani belki de önümüzdeki dönem içerisinde en fazla tartışılacak konulardan bir tanesi bu gibi, bu gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani şu anda evet Trump'ın e, işte yirmi Ocak'ta e, koltuğuna oturmasıyla birlikte, ki daha koltuğuna oturmadan önce siz de ifade ettiniz, sizin söylediğinizden onu algılıyorum. E, erken bir tarife süreci başladı. Yani bu süreç e, evet Kanada, Çin ve Meksika ile sınırlı ama önümüzdeki dönem içerisinde bu biraz daha genişleyerek devam etme ihtimali yüksek. Hatta e, belki siz de takip etmişsinizdir. Geçtiğimiz haftalarda Deutsche Bank'ın bir e, raporu yayınladı, bir paper'da yayınlandı. Orada işte e, bu süreç içerisinde yani yeni gümrük tarifelerinden en çok hangi ülkeler etkilenecek noktasında ilk sırada Meksika gözüküyordu. Aslında e, ben o e, raporda biraz Çin'i aradım ama Çin oldukça altlardaydı. İşte Vietnam, işte Kanada, Malezya ve Tayland gibi ülkeler biraz daha ön plana çıkıyor. Ama tabii ki yüzde altmışlık bir e, ilave bir tarifenin veyahut da verginin uygulanmasıyla birlikte Çin de hemen üst taraflara doğru tırmanıyor. Tabii bu süreç içerisinde evet son dönemde baktığımızda evet Trump'ın iktidara gelmesiyle birlikte dolar kurunda bir güçlenme var. Ya da euro dolar paritesi bir nokta sıfır dört seviyesine kadar geldi. Yani iki bin yirmi iki yılının en yüksek seviyesindeyiz. Hatta e, uluslararası kuruluşlar önümüzdeki dönem içerisinde e, doların güçlenirken euronun da özellikle Avrupa bölgesindeki takım kırılımların olumsuz gitmesine bağlı olarak e, euro dolar paritesinin bire geleceğe ilişkin bir takım ifadeler kullanılmaya başlandı. Tabii burada e, T L'nin ne olacağı belki önemli noktalardan bir tanesi. İşte ilk etapta Trump seçimi kazandıktan sonra belki de küresel piyasalarda en fazla olumlu etkilenen e, para birimlerden bir tanesi T L'ydi. Bunu gördük ama önümüzdeki dönemde ne olacak noktası biraz daha karmaşık gibi gözüküyor. E, şu anda Türkiye açısından evet tartışma konulardan bir tanesi şu, işte enflasyon altında artmaya devam eden bir kur var. E, bunun ne kadar baskılanacağı, nereye kadar gideceği hala belirsiz. İşte Trump'ın uygulayacağı politikaların ne oranda Türkiye'yi etkileyeceği, bu da belirsiz olgu oraya karşımıza çıkıyor. Ama şurada bir avantajımız var e, Pelin Hanım, onu özellikle bir, hatta birkaç tane avantajımız var. E, bu avantajlardan bir tanesi Merkez Bankası'nın son dönemde yüksek miktarda biriktirmiş olduğu rezerv.
Hı hı.
E, belki daha da önemlisi e, bu T L'nin güçlü kalması noktasında önemli argümanlardan bir tanesi cari açığımız. Yani cari açığımız neredeyse gayri safi milli hasılanın yüzde bir seviyesine kadar geldi. E, yani şu anda mevcut durum itibariyle baktığımızda yani on aylık, on, on aylık cari açığımız beş milyar dolar seviyesinde. Hatta altın hariç baktığımızda şu anda cari açık vermeyen bir ülke konumundayız. O da doğal olarak önümüzdeki dönem içerisinde döviz talebini ciddi anlamda aşağı doğru çekeceğinden dolayı e, T L'nin biraz dolar karşısında bu serüvenin yani e, altı yedi ay önceki durumunun önümüzdeki dönem içerisinde biraz daha yüksek kalmaya, hatta T L'nin biraz daha değerli kalmaya devam edeceği bir süreci yaşayacakmışız gibi gözüküyor.
Hocam çok teşekkür ediyorum. İşte aslında süren bitti.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Süren bitmese e, büyümenin kompozisyonlarını da sizle birlikte konuşmak isterdim ama büyüme verisini karşılayacağız. Cuma'dan sonra mutlaka yine bir program içerisinde değerlendirelim isterim. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Murat Çetinkaya ile birlikteydik. Makro çerçevede konuşmuş olduk efendim. Programı noktalıyorum. Birazdan da öyle öyle karşınızda.